Sayın Meram Kaymakamım, Sayın Meram Belediye Başkanım, Sayın Selçuklu Belediyesi Başkan Vekilimiz, Sayın AK Parti ve M H P ilçe başkanlarımız, kıymetli meclis üyelerimiz, AK Parti Meram İlçe Kadın Kolları Başkanımız, kıymetli Muhtarlar Derneği Başkanımız, kıymetli muhtarlarımız, değerli hanımefendiler, değerli beyefendiler, Meram Belediye'miz öncülüğünde kurulan sekiz yüz kırk altı dairelik Piri Reis Evleri Konut Yapı Kooperatifi'nin temel atma törenine hepiniz hoş geldiniz, sefalar getiriniz. Kıymetli misafirlerimiz, sizleri ilk olarak bu vatan için canını feda eden aziz şehitlerimiz için saygı duruşu ve akabinde İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyoruz.
Kıymetli misafirlerimiz ilk olarak konuşmalarını gerçekleştirmek üzere Aymanas Mahalle Muhtarımız Sayın Ali Akten'i huzurlarınıza davet ediyoruz.
Sayın Kaymakamım, Sayın AK Parti İl Ba- Sayın AK Parti İlçe Başkanım, Selçuklu Belediye Başkanım Vekilim, e, Meram Belediye Başkanım, Sayın İlçe Belediye Başkanlarım, e, Sayın Konya İl Muhtarlar Derneği Başkanım, Sayın Milliyetçi Hareket Partisi Meram İlçe Başkanım, kıymetli muhtar arkadaşlarım, hanımefendiler, beyefendiler, Piri Reis Toplu Konut Yapı Kooperatifi Temel Atma Töreni'ne hoş geldiniz. Kıymetli hazırun, böylesine güzel bir toplu konut hamlesini mahallemizde başlattığı için Meram Belediye Başkanımıza sonsuz şükranlarımı sunuyorum. İnşallah en kısa sürede kazasız belasız tamamlanır, hak sahiplerine teslim edilir. Mahallemize, ilçemize, şehrimize hayırlı olmasını diliyor. Hepinize katılımlarınızdan dolayı ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Aymanas Mahalle Muhtarımız Sayın Ali Akten'e konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Kıymetli misafirlerimiz konuşmalarını gerçekleştirmek üzere Meram Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Kavuş Beyefendi huzurlarınıza davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Çok kıymetli kaymakamım, çok kıymetli Selçuklu Başkan Vekilimiz, AK Parti Meram İlçe Başkanımız, Milliyetçi Hareket Partisi Meram İlçe Başkanımız, Konya ve Meram Muhtarlar Derneği Başkanlarımız, Kadın Kolları Başkanımız, meclis üyelerim, kıymetli muhtarlarım, çalışma arkadaşlarım, burada hem arsa sahibi olan hem de üye olarak bulunan kıymetli beyefendiler, hanımefendiler ve basınımızdan her zaman bizi yalnız bırakmayan kıymetli arkadaşlarım. Hepinize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum.
Evet, hava sıcak ama inşallah belediyelerimizin ve bizlerin de yatırımlarıyla ve programlarıyla bu yaz daha da sıcak geçecek. Onun da e, bütün belediyeler olarak hem Meram hem Selçuklu hem Karatay olarak sinyallerinizi verdik inşallah. Kışın güzel geçti, bereketli geçti. İnşallah o bereketin e, yansıması olarak hem e, ürünlerimiz güzel olacak, çiftçilerimizin ürünleri, hem de bizler de belediyeler olarak da inşallah e, yeni bir yaz, yaz dönemleri bizlerin çalışma dönemleri. Güzel ve hareketli bir dönem e, hep birlikte geçireceğiz inşallah. Meram Belediye'miz öncülüğünde başlatılan Büyük Konut Hamlesi çerçevesinde bir temel atma programında daha sizleri ağırlamaktan büyük onur ve mutluluk duyuyorum. Evet, hepiniz bu alana yabancı değilsiniz. Şu an ikinci kez geliyoruz. İnşallah yakında üçüncü kez yine bu alanın içinde olacağız. Bu bölgede olacağız daha doğrusu. Muhtarımız Ali abimizin de heyecanı, e, mutluluğu zaten konuşmasına yansıdı. Ona da teşekkür ediyorum. Nasıl heyecanlanmasın ki, mahallesi tümden neredeyse değişiyor. Daha önce başlamış olan Aymanaz Kooperatifi vardı. Hemen yakında temelini attığımız ve şu anda yükselmeye başlayan Turgut Reis Evleri Kooperatifi vardı. Şimdi inşallah Piri Reis'le beraber geliyor. Konuşmamın ilerleyen zamanlarında yeni bir müjdeyi de buradan duyurmuş olacağım. Yine bölgede konut hamlesi inşallah son hızıyla devam ediyor. Evet, bugün temel atacağımız programımız hayırlı mübarek olsun diyorum şehriden. Bu şehrin ve bu şehrin insanların ak belediyecilik döneminde en çok ve en sık duyduğu cümle şehrimize, ilçemize hayırlı olsun cümlesi oldu sanırım. İşte geçtiğimiz günlerde otuz altı ayda otuz altı eserini kamuoyuna açıklayan Selçuklu Belediye'miz, onlarca yatırımıyla ilçesinin çevresini değiştirerek bir başka Karatay'ı inşa eden Karatay Belediye'miz, kısıtlı imkanlarımıza rağmen ilçemize değer katan pek çok yatırım kazandıran Meram Belediye'miz ve kendisinin yaptığı tarihi yatırımların, Türkiye'ye örnek uygulamaların ve güzide projelerin yanı sıra ilçe belediyelerinin, yani bizlerin her işinde desteği ve izi olan Konya Büyükşehir Belediye'miz. Gün göçmüyor ki şehre yeni bir yatırım ya da yeni bir proje ve yeni bir çalışma kazandırmasın. Hafta geçmiyor ki bir açılışta, bir çalışmada, bir programda bir araya gelmeyelim. Benim şehrimin ve bizim Meram'ın bu tarihi dönüşüm ve değişimini gerçekleştiren bu ekibin bir parçası olmaktan da büyük onur ve gurur duyuyorum. İnsan merkezli belediyecilik anlayışıyla çıktığımız hizmet yolculuğumuzun yeni bir durağında, yeni bir temel atma töreninde bizleri yeniden buluşturan Cenab-ı Hakk'a şükürler olsun. Piri Reis konutları altı yüz on üçünü teslim ettiğimiz toplam beş bin dört yüz on dokuz konut hamlemizin baş, beş bin dört yüz on dokuz sayıya ulaşmış büyük konut hamlemizin yetmiş yedi bin üç yüz elli üç başvuru sayısı ile rekor kıran halkası oldu. Bu son halka. Ve her yeni projede olduğu gibi Piri Reis evlerinde de bu rakam ile kendi rekorumuzu bir kez daha egale ettik.
Daha önce de ifade etmiştim. Meram'da gerçekleştirdiğimiz konut hamlemizin büyüklüğü konut ya da başvuru sayısının çokluğuyla ilgili değil sadece. Aynı zamanda belediyemize duyulan güvenin büyüklüğü sebebiyledir ve aynı zamanda vatandaşlarımızın hayallerine sunduğu katkının büyüklüğü nedeniyledir. Ve sorunları çözülmüş, modern ve müreffeh bir Meram umudunun büyüklüğü yüzündendir. İşte tüm bu nedenlerle bugün attığımız temel gibi bu alanda atılan her adım bizim için çok kıymetli ve çok anlamlı. Meram son birkaç yıldır kentsel dönüşümde baş döndürücü bir süreç yaşıyor. Belediyemiz öncülüğünde bir kooperatifin temelini atarken diğer taraftan biten konutların teslimini gerçekleştiriyoruz. Diğer bir taraftan da yeni kooperatifin ön başvurularını alırken <clears throat> aynı zamanda da yeni bir kooperatifin hazırlıklarına başlıyoruz. Bu başarıların öncelikli mimarının liderimiz, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan olduğunu ifade etmem gerek. Çünkü biz belediyeciliği, belediyeciliğin piri reisimizden, Sayın Cumhurbaşkanımızın açtığı yolda öğrendik. Onun açtığı hizmet yolunun en güzel örneğimiz yine kendileridir. Bu nedenle attığımız her adımda, yaptığımız her yatırımda, başlattığımız ve yürüttüğümüz her çalışmada onun izi ve onun gölgesi var. Bu sürecin bir diğer mimarı ise bizimle birlikte bizlere güven duyan, projelere teveccüh gösteren hemşehrilerimizdir elbette. Hemşehrilerimizin bu teveccühleri bizim bu noktada çalışma gayretlerimizi ve sorumluluklarımızı da artırıyor. Bu sebeple daha fazla çalışmaya, daha fazla üretmeye gayret gösteriyoruz. Allah'a dua ediyorum, zamanı genişletsin, daha fazla çalışalım diye. Artık yirmi dört saat yetmiyor, haftada yedi gün yetmiyor, yılda üç yüz altmış beş gün yetmiyor. Ee, niye zaman istiyoruz? Dinlenmek için falan değil, Meram için, şehrimiz için daha fazla hizmet etmek, insanımızın e, hak ettiği hizmete, hak ettiği işlere daha çabuk kavuşabilmesi için daha fazla çalışma adına bazen e, Rabbimden zaman dileniyoruz. Bu e, ve hemşehrilerimize bu teveccühten dolayı şükranlarımı sunuyorum. İşte tam da bu noktada yeni bir kooperatifimizin daha müjdesini burada vermek istiyorum. Detaylarını bir Haziran günü, yani iki gün sonra çarşamba günü kamuoyuyla paylaşacağımız yeni projemiz Oruç Reis Evleri Kooperatifinin hazırlıklarını da tamamladık. bin yüz elli konutluk Oruç Reis e, evleriyle birlikte büyük konut hamlemiz altı bin beş yüz altmış dokuz konuta ulaşacak inşallah. Oruç Reis evlerimiz de şimdiden şehrimize, ilçemize ve mahallemize hayırlı olsun. Çünkü yine bu bölgede olacak. Bugün ilçemize bir günde iki hayırlı olsun hediye ediyoruz. Allah devamını da nasip etsin. Ve bunları da tamamlamayı da kazasız belasız nasip etsin inşallah. Bugün hep birlikte temelini atacağımız sekiz yüz kırk altı dairelik Piri Reis evlerimiz iki ayrı parselde zemin artı yedi kattan oluşan on dört blok olarak inşa edilecek. yirmi üç bin beş yüz metrekare sosyal yaşam alanı içerisinde yeşil alan, çocuk oyun ve spor alanlarıyla beraber yürüyüş yolları ile site sakinlerine ferah ve konforlu bir yaşam sunacak inşallah. Projede ayrıca her daire içinde bir kapalı otopark yeri ayrıldı ve beş bin yüz metrekarelik de ticari alan bulunuyor. Ticari alan hem oluşan siteye ve yeni taşınacak insanlarımıza hem de bölgedeki mahallenin tamamına hizmet edecek şekilde inşallah.
Evet, kentsel dönüşümle sadece yaşam alanlarını yenilemiyor, yeşil alanları, parkları, okulları, camisi ve sosyal tesisleriyle insanımızın hak ettiği yaşam alanlarını da oluşturuyoruz. Kentsel dönüşüm çalışmalarını yapmak kadar hızla tamamlamak da çok önemli. Meram'ın geleceğine daha güvenle bakmasını sağlayacak, Meramlı hemşehrilerime modern ve konforlu yaşam alanları kazandıracak, ilçe genelinde yaşan, yaşanan konut açığına neşter vuracak, inşaat sektörüne ivme kazandıracak projelerimizi hızla tamamlayarak bu alanda da örnek bir başarıya imza atmayı hedefliyoruz. Bu başarıda payı ve desteği olan herkese şükranlarımı sunuyor. Piri Reis evlerimizin buradan ev sahibi olacak hemşehrilerimize, ilçemize ve şehrimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Burada şunun altını da özellikle çizmek istiyorum. Bu saate kadar, ilan edesiye kadarki olan süreci genelde e, belediyemizin dışındaki insanlarımız pek bilmez. Ama her ne kadar şu anda alanlar hazırlanmış, harfiyatlar yapılmış, temeli e, alt zemini hazırlanmış ve temelini atacak gibi gözükse de bunun öncesinde birkaç yıllık binlerce kişiyle yapılan görüşmeler, onları ikna etmek için, projeye inandırmak için gerekirse anne babalarıyla, neredeyse halalarıyla, teyzeleriyle bile bazen toplu görüşmeler ve en son ikna süreçlerinden sonra arsa sahiplerinin arsalarını belediyeye devretmesiyle birlikte yapılan hazırlıklar. Yani bir buçuk iki yıl boyunca belediyemizde o arkadaşlarımıza da özellikle teşekkür ediyorum. Gerçekten en zor işlerden birisi e, insanlarımızın mülkleri üzerinden onlarla pazarlık etmek, onları yeni bir geleceğe inandırmaktı. Bu süreçleri de elhamdülillah bugüne kadar e, kimseyi incitmeden, canını sıkmadan, malının mülkünün değerinden aşağıya bir e, hak belirlemeden, haktan ve adaletten ayırmadan yapmaya çalışıyoruz. E, bilhassa belediye ekibime de ayrı ayrı tek tek hepsine çok teşekkür ediyorum. Evet. Meramımıza ve Konya'mıza değer katacak daha niye, nice projede temel atma ya da açılış töreninde buluşmak üzere diyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla inşallah.
Meram Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Kavuş Beyefendi'ye konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Kıymetli misafirlerimiz konuşmalarını gerçekleştirmek üzere M H P İlçe Başkanımız Sayın Mahmut Yaman Beyefendi huzurlarınıza davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Sayın Kaymakamım, Belediye Başkanım, İlçe Başkanım, e, kıymetli muhtarlarımızın dernek başkanları ve muhtarlarımız e, ve benim için de çok önemli olan meclis üyesi arkadaşlarım. Hepiniz de size programa hoş geldiniz.
Kıymetli başkanım gerekli bütün açıklamaları yaptı. Ee, inşallah Piri Reis Evleri mahallemiz adına, aynı zamanda ben de bu mahallenin bir çocuğuyum. Hayırlı olur. Rabbim inşallah bitirmeyi de nasip eder. Bu anlamda e, Sayın Belediye Başkanıma, Mustafa Başkanıma ve bu projede ben de hasbelkader meclis üyesi olduğumdan dolayı e, işin içinde olmaktan özellikle onur duyuyorum, gurur duyuyorum. E, ayrı ayrı emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.
M H P Meram İlçe Başkanımız Sayın Mahmut Yaman Beyefendi'ye konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Konuşmalarını gerçekleştirmek üzere AK Parti Meram İlçe Başkanımız Sayın Mustafa Dolular Beyefendi huzurlarınıza davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkan.
Sayın Kaymakamım, kıymetli belediye başkanım, protokolümüzün değerli temsilcileri, saygıdeğer hemşehrilerimiz, basınımızın değerli mensuplarınız, hepinizi saygı, sevgi ve hürmetlerimle selamlıyorum. AK Parti belediyeciliği misyonunun yanına tevazu, samimiyet ve gayretle çalışan Sayın Mustafa Kavuş Belediye Başkanımız gibi belediye başkanlarımız eklenince ilçemizde, şehrimizde, ülkemizde hakikaten çok güzel gelişmeler, çok güzel yenilenmeler oluyor. Hepimiz bunu büyük bir özenle ve yoğunlukla takip ediyoruz. Belediyemizde son yıllarda altmış dokuz mahallemizin tamamında sadece konutta değil, altyapısından üst yapısına gelinceye kadar diğer kurumların tüm çalışmalarıyla ilgili Sayın Belediye Başkanımız ve teşkilatımızın tüm mensupları bütün sorumlulukları yerlerine getirerek meramımızı açık ara bir şekilde önde çalışmalarıyla götürüyoruz elhamdülillah. Allah bu birliğimizi, beraberliğimizi, bütünlüğümüzü bozmasın. Mevcut üyelerimiz, muhtarlarımız, mahalle başkanlarımız, parti temsilcilerimiz, diğer idari birimlerimizde çalışan tüm arkadaşlarımız bütün bir gönüllerini aynı samimiyet ve gayret içerisinde şehrimize, ilçemize hizmet için vermiş durumdalar. Bunların yansımalarını başkanımız güzel bir cümle kurdu. En yoğun hayırlı olsunla geçiyor. Bir temel atmada başka bir müjdenin hayırlı olsununu yapıyoruz. Çıkarken başka bir hayırlı olsun geliyor. Yetişemiyoruz elhamdülillah. Allah bu e, enerjimizi ve gayretimizi ve bu çalışmalarımızı bozmasın inşallah. Emeğe geçen tüm arkadaşlarımızın tamamına, hemşehrilerimize, yani bir yerde bin iki yüz konutluk bir kooperatifin yeniden oluşturmak hemşehrilerimizin de büyük bir emeğini gerektiriyor. Hem hemşehrilerimizin o temel atmaya gelinceye kadar emeğe geçen belediyedeki çalışan tüm personel arkadaşlarımızın hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Temelini attığımız bu Piri Reis konutlarının e, kazasız belasız bir şekilde tamamlanmasını hem üyesi olan arkadaşlarımızın hem yönetiminde bulunan kardeşlerimizin, şantiyesinde çalışan arkadaşlarımızın hepsinin Allah yar ve yardımcısı olsun temenni ediyorum inşallah. Bu duygu ve düşüncelerle herkese saygı, sevgi ve hürmetlerimle selamlıyorum. Hayırlı günler, sağ olun.
AK Parti Meram İlçe Başkanımız Sayın Mustafa Dolular Beyefendi'ye konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Konuşmalarını gerçekleştirmek üzere Selçuklu Belediyesi Başkan Vekilimiz Sayın Faruk Ullar Beyefendi huzurlarınıza davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, AK Parti İlçe Başkanım, M H P İlçe Başkanım, kıymetli misafirler, çok kıymetli muhtarlarımız, kadın kollarımız, meclis üyelerimiz, ben de sizleri saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Sayın Başkanımın anlattıklarından sonra söylenecek bir söz yok. Kendi tabirleriyle daha ne olsun demek düşüyor bizlere. Hakikaten hedef insanlığa hizmet, halka hizmetten yola çıkarak insanlarımızın daha iyi şartlarda, daha iyi ortamlarda yaşamalarını temin etmek için gecesini gündüzüne katarak çalışan bütün ekip arkadaşlara da ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde hakikaten günler yetmiyor bir açılış yapmak, bir temel atmak gibi çalışmalar için birbirleriyle çakışıyor. Bunların devamını diler. Hepinizi saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum.
Selçuklu Belediyesi Başkan Vekilimiz Sayın Faruk Ullar Beyefendi'ye konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Kıymetli misafirlerimiz, hitaplarını gerçekleştirmek üzere Meram Kaymakamımız Sayın Ali Murat Kayhan Beyefendi huzurlarınıza davet ediyorum. Arz ederim efendim.
Çok kıymetli Meram Belediye Başkanımız, değerli misafir belediye başkanlarımız, başkan vekillerimiz, kıymetli ilçe başkanlarımız, değerli muhtarlarımız, siyasi partilerimizin değerli temsilcileri, basınımızın güzide mensupları, yazın başlangıcının olduğu güzel bir sıcak, hoş bir sıcak Haziran gününde böyle güzel bir işin temel atmasında bulunmaktan dolayı duymuş olduğum memnuniyeti belirterek en kalbi duygularımla sizleri selamlıyorum. Konut sektörü ülkemizde de dünyamızda da büyük bir sıkıntı yaşıyor. Gerçekten maliyetlerin aşırı derecede yükselmesi, Ve araya giren bir takım spekülasyonlar özellikle konut ihtiyacı olan ülkelerde ve illerde büyük bir soruna sebep oldu. Bunu hepimiz yaşayıp görüyoruz. Buna rağmen bütün bu zorlukları da göze alarak vatandaşımızın barınma ihtiyacını gidermek için sekiz yüz kırk altı tane gerçekten büyük bir rakam olan bu sayıda bir konutu insanlarımıza kazandırmak için çok büyük bir çaba sarf edildiği açıkça ortada. Değerli konuşmacılar, özellikle de Meram Belediye Başkanımız çalışmaların özet olsa da o yoğunluğu, verilen büyük emeği bizlere izah etti. Emek veren herkese en içten teşekkürlerimizi, şükranlarımızı sunuyoruz. Ki yine basından öğrendiğimiz kadarıyla ülkemiz genelinde de bu konut ihtiyacını karşılamak, bu spekülasyonları gidermek için özellikle hazine arazilerinin konut alanlarına kavuşturulması, tabiri yerinde ise arazi bizden, konut sizden şeklinde bir uygulamanın da başlatılacağı müjdesini aldık. Bu da yine belediyelerimize daha fazla iş düşeceğini, özellikle çevremizdeki atıl bulunan hazine arazilerinin bu şekilde değerlendirilmesinin en doğru yol olacağını da e, bu konuda politika üreten değerli devlet adamlarımız da görmüşler ve bu şekilde bir karar almışlar. Bu da ülkemiz için de sevindirici. Emeği o noktada geçenlere de yine teşekkür ediyoruz. Yapılan evlerimizin uzun süreli gelecek nesillere de aktarılması, her türlü sağlamlıkta olması, her türlü felakete karşı dayanıklı olması dileğiyle bundan sonraki süreçte de emeği geçen işçisinden, kalfasından, mühendisinden, müteahhitinden hepsine de yine ilçemiz adına, devletimiz adına en içten teşekkürlerimizi sunuyor, şükranlarımızı sunuyoruz. Hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Güle güle temel atalım. İnşallah güle güle kullanılsın. Katılımı için herkese çok teşekkür ediyoruz.
Meram Kaymakamımız Sayın Ali Murat Kayhan Beyefendi'ye konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Sayın Kaymakamımızı, belediye başkanlarımızı, ilçe başkanlarımızı, değerli meclis üyelerimizi, Meram Muhtarlar Derneği Başkanımızı, Konya Muhtarlar Derneği Başkanımızı, değerli muhtarlarımızı, meclis üyelerimizi davet ediyoruz efendim, buyursunlar. Birazdan temeli atmadan önce duamız olacak efendim.
Meram Belediye'miz öncülüğünde kurulan Piri Reis Evleri Konut Yapı Kooperatifi birazdan değerli protokol üyelerimizin butona basması suretiyle temeli atılacak.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağzubi aleyhim veleddâllin. Amin. Elhamdülillah, elhamdülillahillezî ed'amena ve sekâna ve cealna minel muslimin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tegabbel minna inneke entes semi'ul alim ve afu anna ya kerim ve gfir lena zunubena fadlike ve cuduke ve keramike ya ekremel ekramine ve ya erhamer rahimin. Ya Rabbi bu kooperatifi hayırlı ve mübarek eyle. Ya Rabbi bu kooperatifte çalışanları her türlü kaza ve beladan emin ve muhafaza eyle. Hayırlarla bitirmelerini nasip eyle. Helalından helalından en kısa zamanda bitirmelerini nasip eyle. Her türlü kaza ve bela musibetten emin ve muhafaza eyle. Belediyemizin nice çalışmalarını hayırlarla bitirmelerini nasip eyle. Her türlü fitneden, fesattan, kem gözlerden uzak eyle. Kendilerine yardım eyle. Helalından çalışmalarını nasip eyle. Dualarımızı kabul eyle. Günahlarımızı affı mağfur eyle. Burada amin diye bütün kardeşlerimizi kendine kul, Habibine ümmet eyle. Dualarımızı kabul eyle. Amin. Bi hürmet Taha ve Yasin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Kazaların, belaların def'i, hayırların fethi, bu kooperatifin hayırlı ve mübarek olması için, Allah rızası için El Fatiha.
Evet, evet. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber, hayırlı uğurlu olsun.
Meram Belediye'miz öncülüğünde kurulan sekiz yüz kırk altı dairelik Piri Reis Evlerinin temeli atıldığı değerli protokol üyelerimizin butona basması suretiyle bizim Meram'a, Konya'mıza hayırlı uğurlu olsun efendim. Katılımlarınızdan dolayı teşekkür eder, sağlıklı günler dileriz.